Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde denklem çözümüne başlıyoruz. Basit denklemleri göreceğiz. Basit denklemler nasıl çözülür? Bilinmeyenler nasıl yalnız bırakılır? Bunları göreceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle hedefimiz bilinmeyeni yalnız bırakmak olacak burada. Bilinmeyenden kastımız ne? Tabii ki değişkenler, yani x değişkeni, y değişkeni gibi değişkenleri sorduğu zaman bize bunları yalnız bırakmaya çalışacağız. İlk önce ama bu bilinmeyen sayılarla hangi durumda onları bir görelim. Bilinmeyenler sayıyla çarpım durumunda olursa mesela bunu şöyle gösterebiliriz biz. 4 çarpı x, 4x şeklinde gösterebiliriz. Ya da işte eksi 3 ile bilinmeyen çarpım durumundaysa eksi 3x deriz. İşte bölme durumundakini bir ifade edersek mesela x bölü 5 diyebiliriz. Bunları biraz sonra detaylandıracağız. Peki bilinmeyen sayıyla toplama durumundaysa işte ne diyebiliriz burada? X eksi 4 diyebiliriz toplama çıkarma durumundaysa. Ya da işte x artı 7, 2 eksi x diyebiliriz. Bilinmeyeni nerede yalnız bırakacağız? Bu tarz eşitliklerde yalnız bırakmaya çalışacağız. Şimdi buradaki eşitlikte eşittir işaretini köprü olarak görebiliriz, tamam mı? Köprünün diğer tarafına eksi 4'ü göndermeye çalışacağız. Ya da köprünün diğer tarafına artı 3'ü göndereceğiz. Köprünün diğer tarafında x'in yanında kim var? Bilinmeyenin yanında kim varsa o kaçmak ister. 4'ü bu tarafa göndereceğiz. Köprünün diğer tarafına gönderirken de gönderdiğimiz şey ne? Sayımız eksi mi artı mı? Eğer eksi ise gönderdiğimiz tarafa artı olarak geçiyor. Eğer artı ise gönderdiğimiz tarafa eksi olarak geçecek arkadaşlar. Burada baktığınız zaman x'ten 4'ü çıkarmış, cevap 12'dir demiş. Zaten sen aslında şunu söyleyebilirsin burada. İyi de hocam, yani ben kimden de 4'ü çıkarsam 12 olur? Tabii ki 16'dan 4'ü çıkarsam 12 olur. Tamam, x 16'dır dersin. Yalnız biraz daha iş karmaşık hale geldiği zaman bunu göremeyebilirsin ilk etapta. O yüzden biz adım adım bunu basit bir şekilde öğrenmeye çalışalım. Eksi 4'ü x'in yanından uzaklaştırırsam, diğer tarafa gönderirsem eksi 4 diğer tarafa nasıl geçecek? Artı olarak geçecek. 12'nin yanına artı 4 geldi ve sol tarafta kim kaldı eşittirin solunda? X kaldı sadece. 12'ye 4 topladım. X eşittir ne oldu? 16 oldu. Devam edelim. Alttakine baktığım zaman da burada x'i yalnız bırakmak için artı 3'ü öbür tarafa gönderiyorum. Peki artı 3 nasıl geçecek öbür tarafa? Eksi 3 olarak geçecek. Eşittirin solunda x kaldı. Artı 3 bu tarafa geldi. Eksi 3 olarak. X eşittir ne oldu buradan? 12 oldu. Benzer şekilde eşittirin sağ tarafında x'li bir ifade var. Peki artı 4 değil mi? Bunun önünde herhangi bir işaret yok. Bak artısı burada. Artı 4 diğer tarafa nasıl geçer? Eksi olarak geçer. Eksi 3 vardı zaten burada. Bir de eksi 4 geldi bunun yanına. Sağ tarafta kim kaldı? Sadece x kaldı. Eksi 3 ile eksi 4 ne olur? Eksi 7 olur. İşte x'imizi yalnız bırakmış olduk şu anda.
Şimdi bununla ilgili sorular çözmeye başlayalım hadi. Birinci soruya bakalım. Tabii sen burada videoyu durduruyorsun şu anda. Videoyu durdur, kendin çözmeye çalış. Sonra takıldığın bir yer olursa videoyu izlemeye devam edebilirsin. X'i yalnız bırakacağım burada. Sol taraftaki x'i yalnız bırakmak için eksi 1'i sağ tarafa gönderdim. Artı 1 olarak geçti. Sol tarafta x kaldı. Eksi 9'un yanına artı 1 geldi. X'imiz ne oluyor burada? Eksi 9 ile artı 1'i toplarsak eksi 8 olur. B şıkkına geçtim şimdi. Yine x'i yalnız bırakmak için burada kim var? Artı 5 var. Artı 5'i diğer tarafa gönderdim eksi olarak. X yalnız başına kaldı. 11 eksi 5 oldu. X buradan ne olur? 6 olur. C şıkkına geçtim. C şıkkında yine x'i yalnız bıraktım. Artı 2'yi bu tarafa gönderdim. 1 eksi 2 olarak geçti değil mi? Peki 1'den 2 çıkarsa ne olur? Eksi 1 oluyor. X'i burada yalnız bıraktım. Eşittirin sağ tarafında x kalsın istiyorum. 6'yı öbür tarafa gönderelim. 13 eksi 6 olur. 13'ten 6 çıkarsa cevabımız 7 olur. Peki buraya baktığımız zaman E şıkkında yine x'imiz sol tarafta kalsın olduğu gibi. Eksi 3'ü sağ tarafa gönderelim. Eksi 3'ü sağ tarafa gönderirsek ne oluyor? X'imiz 3 oluyor. Peki şimdi bak buraya dikkat et. Burada iki yolumuz var. Birinci yöntemimiz biraz önceki yaptıklarımız gibi. Hocam burada x kalsın. Ama bak bu x değil. Eksi x, tamam mı? Sol tarafta eksi x kalsın. Bu eksi x'in eksisi olduğuna dikkat ediyorsun. Bu ne demektir? Artı 7 demektir. Biz bu artı 7'yi sağ tarafa gönderelim diyebilirsin. Sağ tarafa gönderirsen ne olur? Artı 7 eksi 7 olarak geçer. Bak şimdi. Sonra burada artık görüyorsun herhalde. Eksi x eksi 7. Demek ki x'imiz neymiş? 7'ymiş diyebilirsin. Öyle yapabilirsin, tamam mı? Ya da daha kolay olsun diye. Eğer ki x'in işareti eksi ise, x'in önündeki işaret eksi ise arkadaşlar, x'i göndermeniz tavsiyemdir. Burada kim var? Eksi x var değil mi? Biz bu eksi x'i sağ tarafa artı olarak gönderebiliriz. Gönderelim o zaman. Eşittirin sağ tarafında kim vardı? 0 vardı. 0'ın yanına artı x geldi. Sol tarafta kim kaldı? Sadece artı 7 kaldı. 0'la zaten x'in toplamı nedir? 0'ın bir etkisi yoktur. X'tir. Sonuçta sol tarafta neydi? 7 idi. İşte x eşittir 7 karşımıza geldi. Burada bir hatırlatmamız var. Daha önceden biz konuşmuştuk bunu hatırlarsanız. Sayı ile bilinmeyen arasında işaret yoksa aslında bunların arasında çarpma işlemi vardır. Burada 3 çarpı x demektir bu 3x. Burada 10 çarpı x demektir. İşte eksi 5 ile x'in çarpımı eksi 5x diye yazılır. 7 ile a'nın çarpımı 7a, 4 ile z'nin çarpımı da 4z şeklinde yazılır arkadaşlar. Peki bir de bilinmeyeni çarpım durumundayken yalnız bırakmaya çalışalım hadi. Nasıl yalnız bırakacağız?
Şimdi burada biraz önce dediğimiz gibi 4x, eksi 3x, 10x gibi ifadelerde burada ne var? Hep çarpma işlemleri var arkadaşlar. Tamam mı? Çarpma işleminde de yine biraz önce konuştuğumuz gibi eşittir'i burada köprü olarak göreceğiz. Ama bu eşittirin yanında kim var? 5x var. 5 ile x çarpım durumunda. Buradaki x'i yalnız bırakmak için bu çarpım durumunda olan eksi 5'i sağ tarafa bölme olarak göndereceğiz. Çarpım durumunda ise bölme olarak geçer. Bölme durumunda ise çarpma olarak geçer. Daha kolay olsun diye hani bölme olarak geçecek ya, eşitliğin sol tarafında sağ tarafında aynı sayıya bölebilirsiniz. Burada x'in katsayısı kim? Eksi 5. O zaman ben eşitliğin her tarafını eksi 5'e böleyim. Eksi 5 çarpı x eksi 5'e bölüyorum bu tarafı. 20'yi de yine eksi 5'e bölüyorum. Bak buradaki eksi 5 ile eksi 5 birbirine götürdü. Kim kaldı sadece? X kaldı. 20'yi eksi 5'e bölersem artının eksiye bölümü eksi 20'yi 5'e böldüğümüz zaman 4 oldu. X'i bu şekilde bulmuş olduk. Peki devam edelim. Alttaki ifadeye bakalım yine. Burada da x'i yalnız bırakmak için x de 3 çarpım durumunda. O zaman her tarafı 3'e bölerim. 3x'i 3'e böldüm. 15'i de 3'e böldüm. Buradaki 3'ler çarpım durumunda olduğu için birbirini sadeleştirdi. X kaldı. 15'i 3'e bölersek x'imizi 5 buluruz. Devam ediyoruz. Bak burada yine yukarıdaki gibi yapabilirim. Yukarıdaki gibi düşünürsem ne olur? Her tarafı x'in önündeki sayıya bölerim. Aslında burada ne var demektir? Eksi 1 çarpı x demektir değil mi bu? Her tarafı eksi 1'e bölebilirim. Yani eksiye bölebilirim her tarafı. Eksi x'i eksiye böldüm. Burada da 10'u da eksiye böldüm diyebilirsin. Burada ne olur? X'imiz eksi 10 olur. Ama böyle yapmamıza gerek var mı? Böyle yapmamıza gerek yok. Şunu da düşünebiliriz. Biz nasıl olsa buradaki köprünü kurduk ya. Bu köprüde biz eksi x'i sağ tarafa gönderebiliyoruz değil mi? Eksi x sağ tarafa gönderirsem ne olur? Artı x olarak geçer. Hocam bu 10'u da x'in olduğu yerde şimdi 10. Bu 10'u da öbür tarafa göndereyim. Artı 10 öbür tarafa nasıl geçer? Eksi 10 olarak geçer. Bak x'imizi yine eksi 10 olarak bulduk. Ya da daha kolay olsun diye şöyle de yapabiliriz. Yani seçeneğimiz çok arkadaşlar. Basit zaten burası. Eşitliğin her tarafını eksi ile çarpabiliriz. Eşitliğin her tarafını eksiye çarptığımız zaman eşitlik bozulmaz. Yani düşünsene. Mesela 5 eşittir 5'e değil mi? Doğru. Eşitliğin tamamını eksiyle çarparsam ne olur? Eksiyle 5 çarparsam eksi 5 olur. Sağ tarafta eksiyle çarptığım için eşitlik bozulur mu? Tabii ki bozulmaz. Burada da yine eşitliğin hepsini eksiyle çarpacağım. Eksiyle çarptığım zaman eksi eksinin çarpımı artı x oldu. Eksiyle çarptığımız zaman burası ne oldu? Eksi 10 oldu.
Peki bir de şuna bakalım hadi şimdi. Burada yine x'li olan kısmı yalnız bırakacağım arkadaşlar. Tabii ki burada kim daha kolay kaçar diğer tarafa? Eksi 5 değil mi? Eksi 5 çünkü burada x'e yapışmış durumda değil. Eksi 5'i diğer tarafa artı olarak gönderebilir miyim? Evet, gönderirim. Sol tarafta eksi 2x kaldı. Sağ tarafa 11 artı 5 kaldı. Eksi 2x sağ tarafı düzenledim. 11 ile 5 topladım. 16 oldu. Hocam buradaki eksi 2 ile x çarpım durumda diyorsun herhalde şu anda. Bunlar çarpım durumunda olduğu için ne yapmam lazım? X'i yalnız bırakmak için her tarafı x'in önündeki sayıya bölmem lazım. O zaman her tarafı eksi 2'ye böleyim. Eksi 2'ye böldüm. 16'yı da eksi 2'ye böldüm. Buradaki eksi 2'ler çarpım durumunda olduğu için birbirini ne yaptı? Bunlar sadeleştirdi ve x kaldı sadece. 16'yı da eksi 2'ye bölersem ne olur? Artının eksiye bölümü eksidir. 16'yı 2'ye böldüğümüz zaman cevabımız eksi 8 olur. Olay bu kadar arkadaşlar. Şimdi videoyu durduruyorsunuz ve şu ikinci sorunun canını okuyorsunuz. Hadi bakalım. Burada eksi 3 ile x çarpım durumunda olduğu için ne yaptık? Her tarafı eksi 3'e bölmemiz gerekiyor dedik. Şimdi şurada bölelim arkadaşlar. Sol tarafı eksi 3'e böldüm. Sağ tarafı eksi 3'e bölüyorum. Buradaki eksi 3'ler gitti ve ne kaldı geriye? Sadece x kaldı. Eksinin eksiye bölümü artıydı. Yazmama gerek yok. 12'yi de 3'e böldüğümüz zaman cevabımız 4 oldu. Burada yine 5 ile x çarpım durumunda her tarafı x'in katsayısı olan 5'e böldüm. 5'ler birbirini götürdü ve x kaldı. Eksi 25'i 5'e böldüğümüz zaman cevabımız eksi 5 olur. Eksinin artıya bölümü eksi, 25'i de 5'e böldük. Cevabımız eksi 5 geldi. Peki burada x'li kısmı yalnız bırakacağım. Tabii ki artı 2'yi öbür tarafa gönderiyorum. 4x eşittir 14 eksi 2 oldu değil mi? Çünkü bu artı 2 idi. 4x eşittir ne olur buradan? 14'ten 2 çıktığı zaman 12 oldu. Burada 4 ile x çarpımı durumunda olduğu için her tarafı 4'e bölüyorum. 4'e böldüm sol tarafı, sağ tarafı 4'e bölersem ne olur? Buradaki 4'ler birbirini götürdü. X kaldı. 12 4'e böldüğümüz zaman cevabımız 3 oldu. D şıkkına geçtim şimdi. Yine aynı şekilde x'i yalnız bırakmak için burada ilk önce ne yaparım? Şu artı 1 x'ten uzakta artı ile bağlanmış. Bunu öbür tarafa gönderebilirim. 13 artı 1 nasıl geldi buraya? Eksi 1 olarak geldi. Sağ tarafta 6x kaldı. Burası ne oldu? 12 oldu. Burası da 6x'ti zaten. 6 ile x çarpımı durumunda olduğu için her tarafı ne yapmam lazım? 6'ya bölmem lazım. 6'lar sadeleşir. X eşittir ne olur burada? 12'yi 6'ya böldüğümüz zaman 2 olur.
Burada istersen eksi 24'ü öbür tarafa gönder. İstersen eksi 4x'i gönder. Fark etmez. Çünkü sağ tarafta ne var? 0 var arkadaşlar. Etkisiz. Biz burada eksi 24'ü gönderelim daha öncekiler gibi. Eksi 24 bu tarafa artı olarak geçecek. Peki ne kaldı sol tarafta? Eksi 4x kaldı. Burası da 24 oldu. X'in önünde eksi 4 çarpım durumunda. O yüzden sol tarafı ve sağ tarafı eksi 4'e böldüm. Buradaki eksi 4'ler birbirini götürdü. Ne kaldı geriye? X kaldı. Artının eksiye bölümü eksi. 24'ü 4'e böldüğümüz zaman cevabımız eksi 6 olur. Bakın bu denklem çözme sorularında bunları doğru mu buldum diye kontrol etme ihtiyacını hissedersen x yerine eksi 6 yazdığın zaman sağlıyor mu diye burada bakabilirsin mesela. Tamam mı? E şıkkını da unutmadan geçmeyelim arkadaşlar. Eksi 3'ü sağ tarafa gönderirsek ne olur? Artı 3 olarak geçer. 3x sol tarafta kaldı. Eksi 3 de artı 3 oldu. Her tarafı 3'e bölersem burası x olur. 3'ü de 3'e böldüğümüz zaman burası da 1 olur. Peki dersimizin son bölümünde kısa bir hatırlatma yapacağız ve dersi bitireceğiz arkadaşlar. Daha önceden hatırlarsınız içler dışlar çarpımı diye bir şey öğrenmiştik. Aslında bunu daha çok çapraz çarpımlar diye de hatırlıyor olabilirsiniz. Bir eşitlik verilmişse bunların çapraz çarpımları birbirine eşittir. Biz buna içler ve dışlar çarpımı diyoruz. Çapraz çarpımlara baktığım zaman A ile D'yi çarparsam bu A ile D'nin çarpımı B ile C'nin çarpımına eşit oluyor. Gelecek dersimizde bununla ilgili konu anlatım kısmımız olacak. Görüşmek üzere.